Kıymetli Mehmet Akif Ersoylu kardeşlerim, 1151 ada 113 nolu parseldeyiz. 113 nolu parsel tam 60 bin metrekare. Bu 60 bin metrekarenin bir araya gelmesi imkansız. Peki bu planlara göre bu parsel ifraz olur mu? Onun da mümkünatı yok. Ne yapmamız lazım? Yapmamız gereken şu. Sizler için dilekçe örnekleri hazırlattık. Bu dilekçe örneklerinizi tapu fotokopinizle birlikte Üsküdar Belediye Başkanlığı İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne vermeniz lazım. Çözüm ancak böyle olur. Örnek bir çalışma yaptık. 38 bin metrekarelik bir parselde eski belediyemiz bu parseli 6 parçaya bölebiliyordu plan gereği. Biz tam 24 tane parsel yaptık. Geçerli olan bu. Yani o aradaki 3 tane beyaz gördüğünüz sokak yolu şu andaki planlarda yok. Ama biz bu sokak yollarını açarak bu işin çözüleceğine inanıyoruz. Arsa sahibi kardeşim, tam 30 yıldır, 40 yıldır, 50 yıldır imar bekliyorsun. Bak, eğer parseller ifraz olmazsa, binlik planlar olmazsa emin olun bir 30 yıl daha beklersiniz. Özellikle tapusu olan, yatırım yapan arsa sahibi mutlaka dilekçeni ver. Şehir efsaneleri var. Balon üretenler var. Onlara sakın inanma. Parselimizde kentsel dönüşüm olacak. Parselimizde ünlü firma geldi. Asla inanmayın. Şu anda hiçbir firma gelip 60 bin metrekarelik bir parseli 60 sene uğraşmaz. Emin olun. Bakın burada 1000 metre, 1500 metre boş alanda konut olur. Bunlar zaman zaman içinde insanlar birbirinden görerek bu çözüme kavuşabilirler. Yoksa çözüm olmaz. 1151 ada 113 nolu parseldeki bina sahibi kardeşlerimize tavsiyemiz şu. Parselinizde tapu satın alarak tapularınızı yükseltin, büyütün. Büyütün ki 3-5 kişi bir araya geldiğinizde kentsel dönüşümü gerçekleştirebilirsiniz. Ama önce ne yapmanız lazım? Önce hem dilekçe vereceksiniz, bina sahibi, arsa sahibi olarak parseliniz küçülsün. Bu arada da eksik tapularınızı mutlaka tamamlayın. Tapu almadan, binalarınızı yükseltmeden Problem çözemezsiniz. TOKİ'yi unutun. Kent AŞ'yi unutun. Çok büyük bir balon oluştu. O balon patladı. Çünkü Kent AŞ ne diyor? Ben diyor kentsel dönüşüme %40 veririm. En doğrusunu söylüyor. Çünkü bunu yapacak bütçe yok. Bunu yapacak güç de yok. Bunu yapacak zaman da yok kardeşlerim. Bir uzman olarak ben uyardım. Son sözüm, deprem kapıda bekliyor. Deprem beklemez. Sorunu biz çözeceğiz. Üsküdar Belediye Başkanlığı bütün sorumluluk hiç kimsede sorumluluk değil. Ama biz bireysel olarak dilekçelerimizi verelim ki onlar da sorumluluğunu acil yerine getirsinler.